Merhabalar kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Binnur'un Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere üç adet hazır yufkadan çok kolay bir şekilde hazırlayabileceğiniz özel sosu ile dışı çıtır çıtır, içi kat kat ayrılan midye böreği tarifim var. Yapımı çok kolay olan bu leziz böreğin tarifine geçiyorum. Herkese iyi seyirler. İlk olarak içerisine koyacağımız sosunu hazırlıyoruz. Derince bir kasenin içerisine bir adet yumurta, bir su bardağı süt, yarım su bardağı zeytinyağını koyarak güzelce bu malzemelerin hepsini çırpıyorum. İsterseniz sizler bu aşamada sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorumlarınızla beni desteklerseniz çok sevinirim. Sıvı malzemeleri bir dakika boyunca çırptıktan sonra içerisine bir yemek kaşığı un ekliyorum. Un da pürüzsüz bir kıvam alıncaya kadar çırpıyorum. Hazırlamış olduğumuz sosu bir kenara alıyoruz. Tarifim için yüz gram peynir kullandım. Peyniri çatalın arka tarafıyla güzelce eziyorum. üç adet yufkayı alıyorum, bir tanesini tezgahın üzerine açıyorum. Daha sonra kalan iki yufkayı da birinci yufkanın üzerine koyuyorum. Bu arada tarifimde kullanmış olduğum bütün malzemeleri ölçüleriyle birlikte açıklama kısmında paylaşıyor olacağım. İsterseniz oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. üç tane yufkayı üst üste koyduktan sonra bir tanesini ortaya gelecek şekilde katlıyorum. Katladığım bölümü parmaklarımla bastırarak iz yapıyorum. Böylelikle kesme esnasında bize kolaylık sağlayacak. İz yapmış olduğum bölümü rulet yardımıyla kesiyorum. Kesmiş olduğum her iki parçayı da üst üste getiriyorum. En üstteki yufkayı ikiye katlayarak bastırıyorum, parmaklarımla tekrar kesme izi yapıyorum. Tam ortadan rulet yardımıyla kesiyorum.
Kestiğim yufkalardan bir tanesini alıyorum, diğerlerini kenara koyuyorum. Hazırladığım sostan yufkanın üzerine gezdiriyorum. Daha sonra fırça yardımıyla her tarafına gelmesini sağlıyorum. Kenarlarını içeriye doğru katlayarak sosun her tarafına gelmesine özen gösteriyorum. Üçgen olan yufkanın uç kısmından başlayarak geniş tarafa doğru büzdürerek katlıyorum. Daha sonra boşlukta kalmış olan her iki ucu ortada birleştiriyorum. Uç kısmına peynirli iç harcımızı koyuyoruz. Şöyle bir düzelttikten sonra kenar kısımlarını katlıyorum. Daha sonra uçtan başlayarak diğer uca doğru rulo yapıyorum. Bu aşamada hazırlamış olduğunuz böreği ne sıkı ne de çok gevşek sarmayın. Görmüş olduğunuz gibi şekli de oldukça güzel oldu. Sizlere bir kez daha göstermek istiyorum. Yufkadan bir parça alıyorum, arasını sosluyorum. Fırça yardımıyla sosu güzelce yayıyorum. Daha sonra sağını solunu katlayarak bütün yufkanın her tarafının sos görmesini sağlıyorum. Parmağımı uç kısma koyuyorum, geniş kısma doğru katlayarak gidiyorum. Daha sonra her iki ucunu birleştirerek üst üste getiriyorum. İç harcını koyduktan sonra iki tarafını katlıyorum, sararak uç kısma doğru getiriyorum. Böylelikle bu güzel şekli vermiş oluyoruz. Tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızdan arkadaşlarınızla paylaşarak bana destek olursanız çok sevinirim. Ayrıca kanalımda birbirinden güzel diğer tariflerim var, onlara da göz atmayı sakın unutmayın. Yufkaların hepsini bu şekilde hazırlayarak tepsiye dizdim. Kalan sosun içerisine bir adet yumurtayı koyuyorum ve güzelce çırpıyorum. Sosumuzu fırça yardımıyla bol miktarda böreklerin üzerine gezdiriyorum.
Böreklerin hepsini sosladıktan sonra yirmi dakika boyunca bu şekilde bekletiyoruz. yirmi dakikanın sonunda kalan sosu tekrar böreklerin üzerine gezdiriyorum. Böylelikle böreklerimiz çıtır çıtır, içi de yumuşacık olacak. Hazırlamış olduğum böreklerin üzerine susam gezdiriyorum. Bu arada fırınımızı yüz seksen derece alt üst ayara açtık. Böreklerimizi sıcak fırına koyacağız. Fırınımızda börekler otuz dakika boyunca pişecek. otuz dakikanın sonunda böreklerimiz görmüş olduğunuz gibi nar gibi kızardı. Fırının ilk sıcağı çıkar çıkmaz hemen servise hazırlayacağız. Şekliyle, tadıyla gerçekten çok güzel böreklerimiz oldu. Tarifimdeki tüm püf noktaları detaylı bir şekilde sizlere anlatmaya çalıştım. Ancak yine de aklınıza takılan bir kısım olursa bana yorumlardan yazabilirsiniz. Oradan da elimden geldiğince sizlere dönmeye çalışıyorum. Sizlere bu güzel böreğin bir de iç dokusunu göstermek istiyorum. Kat kat ayrılan gerçekten çok lezzetli böreklerimiz oldu. Çaylarınızda, günlerinizde gönül rahatlığıyla hafta sonlarınızda yapıp pişirebileceğiniz leziz bir börek. Bu tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerimi izlemek için bildirim zilini açmayı, tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle hoşça kalın, afiyetle kalın, Allah'a emanet olun.